Hiç gökyüzüne baktınız ve ayaklarınızın altındaki toprak ile yukarıdaki uzayın sonsuz karanlığı arasında neler olduğunu merak ettiniz mi? Ya dünyanın katı, tanıdık yüzeyinden başlayıp daha da yükseğe çıkan, fırtınaların koptuğu, yıldızların parıldadığı ve evrenin sırlarını fısıldamaya başladığı görünmeyen diyarlardan geçen bir yolculuğa çıkabilseydiniz, bu sadece uzaklara yapılan bir yolculuk değil, gezegenimizin atmosferini oluşturan ve her biri bildiğimiz yaşamın gizemli ve hayati bir parçası olan katmanlar arasında yapılan bir yolculuk. Yukarıda bizim göremediğimiz ne olduğunu hiç merak ettiniz mi? Ben Umbra'yım ve her şeyi açıklayacağım. İzlemeye devam edin. Troposfer. Yaşamın hava motoru sıfır on dört kilometre. Yolculuğumuz tam da bulunduğumuz yerde, dünya atmosferinin en alt ve en tanıdık katmanı olan troposferde başlıyor. Burası günlük yaşamla ilişkilendirdiğimiz her şeyin sahnesidir. Ağaçların arasında hışırdayan serin esinti, yuvarlanan ve yer değiştiren bulutlar, toprağı besleyen yağmur ve gökyüzünü elektrik öfkesiyle aydınlatan fırtınalar. Burası kaotik ve canlı bir yerdir. Hareket ve enerjiyle yaşar. Troposfer, dünya yüzeyinin yaklaşık on iki kilometre üzerinde uzanır. Ancak bu mütevazı yüksekliğin sizi yanıltmasına izin vermeyin. Bu katman hava durumunun güç merkezidir. Hafif çiselemelerden şiddetli kasırgalara kadar troposfer atmosferin gezegenin yüzeyi ile doğrudan etkileşime girdiği yerdir. Güneş ışığı zemini ısıtarak sıcak havanın yükselmesine ve soğuk havanın alçalmasına neden olur ve günlerimizi yöneten rüzgar ve hava durumunun girdaplı modellerini oluşturur. Burada dağların yüksekte durduğu ve okyanusların sonsuza kadar uzandığı yerde yaşıyor ve nefes alıyoruz. Bu katmanda yükseldikçe sıcaklık keskin bir şekilde düşmeye başlar. Tırmandığımız her kilometrede hava daha da soğuyor ve inceliyor. İlk başta tanıdık manzaralar görebiliriz. Aşağıdaki şehir silüeti, arabalarla dolu otoyollar ve uzaklara doğru uzanan yeşil alanlar. Ancak yükseldikçe bu ayrıntılar bulanıklaşır, yerini şekil ve renklerden oluşan bir yamalı bohçaya bırakır. Ta ki ufuk hafifçe kıvrılana kadar. Uçaklar troposferin üst kısımlarında güneş ışığının kanatlarından parladığı bulutların üzerinde süzülüyor. Bu noktanın ötesinde tanıdık olanın sınırı bilinmeyene açılan bir kapı uzanıyor. Stratosfer, koruyucu kalkan on iki ila elli kilometre. Stratosfere geçmek, troposferin türbülansından sonra sakin bir diyara girmek gibidir. Burada on iki ila elli kilometre arasındaki yüksekliklerde hava son derece dengelidir.
Burası jet uçaklarının ve meteoroloji balonlarının zahmetsizce süzüldüğü, bu atmosferik otoyolun yumuşak akımlarında gezindiği katmandır. Ancak stratosfer, sakin bir katmandan daha fazlasıdır. Dünyadaki yaşamı koruyan bir kalkandır. Üst kısımlarında asılı duran ozon tabakası, güneşten gelen zararlı ultraviyole, U V radyasyonu emen ve filtreleyen ince ama hayati bir bariyerdir. Ozon tabakası olmasaydı, güneşin yakıcı ışınları gezegenimizde tahribata yol açarak onu yaşam için elverişsiz hale getirirdi. Bu görünmez kalkanın üzerimizde yorulmadan nasıl çalıştığını fark etmek, görünmeyen ama gerekli bir şey. Stratosfer, atmosferik sıcaklığın tipik kurallarına meydan okuması bakımından da benzersizdir. Yükseldikçe sıcaklığın düştüğü troposferin aksine, stratosfer yükseldikçe daha da ısınır. Bu ısınma, U V radyasyonunun ozon molekülleri tarafından emilmesinden kaynaklanır ve neredeyse termal bir battaniye gibi hissettiren bir katman oluşturur. Bu yükseklikten bakıldığında dünya geniş, kavisli bir mozaik gibi görünmeye başlar. Atmosferin mavisi hafifçe soluyor ve güneş neredeyse başka bir dünyaya aitmiş hissi veren bir berraklıkla parlıyor. Artık günlük hava koşullarında değiliz. Burada rüzgarlar sabit, hava ince ve dünyanın koruyucu katmanlarının sınırları kendini göstermeye başlıyor. Mezosfer. Meteorların yandığı yer elli seksen beş kilometre. Stratosferi geride bırakıp mezosfere yükseldiğimizde dünya atmosferinin en gizemli ve en az keşfedilmiş katmanlarından birine geçiyoruz. Mezosfer, yüzeyin elli ila seksen beş kilometre yukarısına kadar uzanır ve burada atmosfer meteoroidler için bir mezarlık haline gelir. Her gün sayısız meteoroid, Güneş sisteminin doğuşundan arta kalan kaya parçaları ve enkaz dünyaya doğru savrulur. Bu ateşli ziyaretçiler mezosfere çarptıklarında hava moleküllerinin direnciyle karşılaşır ve ısınarak parlak bir şekilde yanmalarına neden olurlar. Meteorlar veya kayan yıldızlar olarak bilinen bu ışık çizgileri, Dünya ile kozmos arasındaki dinamik etkileşimin büyüleyici bir hatırlatıcısıdır. Dünyayı korumadaki ateşli rolüne rağmen mezosfer atmosferin en soğuk tabakasıdır. Buradaki sıcaklıklar eksi doksan santigrat dereceye kadar düşebilir. Hava o kadar incedir ki nefes almak imkansızdır. Ancak yine de çoğu meteoroidi yere ulaşamadan yok edecek kadar yoğundur.
Bu yükseklikte aşağıdaki dünya narin bir atmosfer örtüsüne sarılmış parıldayan mavi bir küre gibi görünmeye başlar. Üstümüzde gökyüzü kararıyor, yumuşak bir maviden mürekkep siyahına dönüşüyor. Bu ateş ve buzun hassas bir denge içinde bir arada var olduğu ve bize gezegenimizin üst atmosferindeki güçleri hatırlatan bir uçlar diyarıdır. Termosfer, dans eden ışıklar ve uzay araçları, seksen beş ila altı yüz kilometre. Daha da yükseğe tırmandığımızda, dünya yüzeyinin seksen beş ila altı yüz kilometre üzerinde uzanan bir katman olan termosfere giriyoruz. Burası, atmosferin uzay boşluğuyla birleşmeye başladığı yerdir ve nefes kesici güzellikte ve teknolojik harikalıkta bir yerdir. Termosfer, doğanın en göz kamaştırıcı ışık gösterileri olan auroraların hayat bulduğu yerdir. Güneşten gelen yüklü parçacıklar termosferdeki gazlarla çarpışarak kutup gökyüzünde dalgalanan ve dans eden parlak ışık perdeleri oluşturur. Kuzey yarımküredeki Aurora Borealis ve güney yarımküredeki Aurora Australis, dünyayı güneşe şaşırtıcı derecede görsel bir şekilde bağlayan canlı, nefes alan fenomenlerdir. Bu aynı zamanda insan yaratıcılığının zirveye ulaştığı katmandır. Uluslararası Uzay İstasyonu, astronotlar için bir ev ve laboratuvar olarak hizmet veren bir mühendislik ve işbirliği harikası olan termosferin içinde yörüngede dönmektedir. Uzay mekikleri ve diğer uzay araçları yörüngeye giderken bu katmandan geçer ve yeniden giriş sırasında ince atmosferi kendi avantajlarına kullanırlar. Termosferdeki sıcaklıklar binlerce santigrat dereceye kadar yükselebilir, ancak bizim ısıyı deneyimlediğimiz şekilde sıcak hissettirmez. Hava o kadar seyrektir ki ısıyı nesnelere aktaracak yeterli molekül bulunmaz ve bu da bakış açısına bağlı olarak hem kavurucu hem de soğuk bir ortam yaratır. Bu bakış açısından dünya, yüzeyi şehirlerin ışığı ve güneşin yansımasıyla parlayan ışıklı bir mücevher gibi görünür. Dünya ile uzay arasındaki sınır, termosferin dış kenarlarının ulaşamayacağı kadar yakındır. Ekzosfer. Son sınır, altı yüz kilometre ve üzeri. Sonunda dünya atmosferinin en dış katmanı ve uzayın eşiği olan eksosfere ulaşıyoruz. Burada hava o kadar incedir ki tek tek gaz molekülleri birbirleriyle çarpışmadan yüzlerce kilometre yol kat edebilirler. Yerçekiminin etkisi zayıflar ve atmosfer yavaş yavaş uzay boşluğunda kaybolur. Ekzosfer, iletişim, navigasyon ve gözlem için sinyalleri sessizce ileten, dünyanın yörüngesinde dönen uydulara ev sahipliği yapar. Burası gezegenin koruyucu kucağının yerini, kozmosun engin boşluğuna bıraktığı sessiz, izole bir yerdir.
Bu yükseklikten geriye bakıldığında dünya nefes kesici bir manzaradır. Uzayın karanlığında beşik gibi sallanan mavi ve beyaz bir küre, aynı anda hem muhteşem hem de kırılgan. Bu perspektiften bakıldığında her şeyin birbirine ne kadar bağlı olduğunu, atmosferin katmanlarının ne kadar ince ve narin olduğunu ve dünyadaki yaşamın gerçekten ne kadar değerli olduğunu görmek kolaydır. Ekzosferden ayrılmak. Uzaya giriş. Ekzosferin ötesine yükseldiğimizde dünya atmosferinin son fısıltısı da tamamen kaybolur. Artık uzay alemindeyiz. Yıldızlar, galaksiler ve kavrayışın ötesindeki gizemlerle beneklenmiş, sessiz, sonsuz bir boşluk. Ekzosfer ile uzay arasındaki sınır ani bir çizgi değil, kademeli bir geçiştir. Karman hattı olarak bilinen bu sınırın genellikle dünyadan yaklaşık yüz kilometre yukarıda olduğu kabul edilir. Burada fizik kuralları değişir. Yerçekimi hala etkisini sürdürüyor. Ama ağırlıksızlık hissi devreye giriyor. Resmen uzay boşluğuna geçtik. Bu bakış açısından aşağıdaki dünya zaman içinde asılı kalmış gibi görünüyor, canlı mavileri ve yeşilleri kozmosun koyu siyahıyla tezat oluşturuyor. Bu çok az kişinin ilk elden deneyimlediği bir perspektiftir. Ancak deneyimleyenler bunu hayat değiştirici olarak tanımlar. Bu genel bakış etkisi gezegenimizle derin bir bağlantı ve onun kırılganlığı için yeni keşfedilen bir takdir. Ancak yolculuğumuz burada bitmiyor. Uzay sınırsızdır ve yükselişimizi sürdürürken sadece dünyayı değil, evrenin kendisini de yöneten güçleri keşfetmeye başlarız. Dünyanın manyetosferi. Kozmik muhafız dünya atmosferinin görünür katmanlarını geride bıraksak bile gezegen etkisini sürdürmeye devam ediyor. Uzayın derinliklerine doğru uzanan manyetosfer, dünyanın manyetik alanı tarafından oluşturulan koruyucu bir baloncuktur. Görünmez ancak inanılmaz derecede güçlü olan manyetosfer, gezegeni zararlı güneş rüzgarlarından ve kozmik radyasyondan korur. O olmasaydı bildiğimiz anlamda yaşam var olamazdı. Bu bölgenin derinliklerine doğru ilerledikçe dünyanın manyetik alanı tarafından hapsedilen yüklü parçacıkların oluşturduğu halka şeklindeki iki bölge olan Van Allen radyasyon kuşaklarıyla karşılaşırız. Bu kuşaklar dinamik bir bariyer görevi görerek güneşten gelen yüksek enerjili parçacıkları saptırır. Ancak bu parçacıklar yoğun güneş aktiviteleri sırasında dünyanın atmosferi ile etkileşime girerek jeomanyetik fırtınalar yaratabilir. Bu tür olaylar uyduları ve elektrik şebekelerini bozabilir ama aynı zamanda daha önce gördüğümüz hayranlık uyandıran auroralara da katkıda bulunur.
Manyetosferde seyahat etmek bize dünyanın izole bir varlık olmadığını, güneş ve ötesindeki güçler tarafından şekillendirilen ve bunlarla etkileşime giren geniş bir kozmik ağın parçası olduğunu hatırlatır. Ay, dünyanın göksel komşusu. Dünyadan uzaklaştıkça Ay en yakın ve en yakın hedefimiz haline gelir. Kraterli yüzeyi güneşin ışığını yansıtarak gece gökyüzünü aydınlatır ve dünyanın kozmostaki yerini sürekli hatırlatır. Ay sadece şey, cansız bir kaya değildir. Güneş sistemimizin tarihinin öyküsünü barındırır. Yüzeyi, gezegenleri ve uyduları şekillendiren kozmik olayların bir kaydı olan milyarlarca yıllık çarpışmalarla yaralanmıştır. Ayın yerçekimi dünyadaki yaşamı derinden etkiler. Gelgitleri yönlendirir, dünyanın dönüşünü dengeler ve gezegenimizi yaşanabilir kılan hassas dengenin korunmasında rol oynar. Yüzeyinde durup gökyüzünde asılı duran dünyaya baktığımızı hayal ettiğimizde her şeyin birbirine bağlı olduğuna dair yeni bir bakış açısı kazanırız. Ay aynı zamanda insanlığın uzay araştırmalarına attığı ilk adımları da temsil etmektedir. yirminci yüzyılın Apollo misyonları, dünyanın ötesine ulaşmanın mümkün olduğunu kanıtlamış ve nesillere yeni sınırlar hayal etmeleri için ilham vermiştir. Bugün Ay hem başardıklarımızın hem de ileride başaracaklarımızın bir sembolüdür. Ay'ın ötesinde. Güneş sistemi. Bekliyor dışarıya doğru ilerledikçe Güneş yolculuğumuzdaki baskın güç haline geliyor. Güneş sistemimizin kalbidir. Dünyadaki yaşam için enerji sağlayan devasa bir nükleer füzyon topudur. Işığının gezegenimize ulaşması yaklaşık sekiz dakika sürer ve uzay boşluğunda ışık hızıyla yol alır. Güneşin etrafında her biri kendine özgü özelliklere sahip sekiz gezegen dolanır. Güneşe en yakın olan Merkür, kavrulmuş ve kraterleşmiş bir dünyadır. Venüs'ün kalın ve zehirli atmosferi hem ibretlik bir öykü hem de bilimsel bir merak konusudur. Dünyanın ötesinde potansiyel bir ikinci ev olarak insanlığın hayal gücünü ele geçiren kızıl gezegen Mars yer alır. Sırada gaz devleri Jüpiter ve Satürn var. Muazzam boyutları ve girdaplı fırtınaları onları Güneş sistemindeki görsel olarak en çarpıcı nesnelerden bazıları haline getiriyor. Satürn'ün buz ve kayadan oluşan halkaları bize çekim kuvvetlerinin hassas dengesini hatırlatır. Buz devleri Uranüs ve Neptün ise gizemli bileşimleri ve uzak yörüngeleriyle daha da uzaktadır. Güneş sistemimiz çok büyüktür. Ancak Samanyolu galaksisi içindeki milyarlarca sistemden yalnızca biridir.
Daha uzaklara yolculuk ettikçe evrenin gerçek ölçeğini kavramaya başlarız. Yıldızlar arası sınır güneş sisteminin sınırlarından çıkarak yıldızlar arası uzaya giriyoruz. Burada güneşin yerçekimi ve güneş rüzgarının etkisi azalır. Yerini uzak yıldızlardan gelen maddelerin soluk kalıntıları alır. Burası insanlığın en uzaktaki kaşifleri olan Voyager uzay araçlarının bölgesidir. bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarında fırlatılan Voyager bir ve iki, bir gün onları bulabilecek herhangi bir zeki yaşamla iletişim kurmayı amaçlayan, dünyanın kültürünün, seslerinin ve görüntülerinin altın kayıtlarını taşıyan kapsüllerle veri göndermeye devam ediyor. Yıldızlar arası uzay hayal edilemeyecek kadar geniştir. En yakın yıldız sistemi olan Alpha Centauri dört ışık yılı uzaklıkta yer alır. İnşa ettiğimiz en hızlı uzay aracının hızıyla seyahat ederek ona ulaşmak on binlerce yıl sürer. Yine de bu muazzam mesafe bile evrenin ölçeğinin yalnızca bir kısmıdır. Evren, uçsuz bucaksız ve dipsiz bir genişlik. Kozmosun derinliklerine doğru baktıkça evrenin karmaşıklık ve mucize katmanları ortaya çıkıyor. Galaksiler, milyarlarca yıldız, gezegen ve tozdan oluşan topluluklar yerçekimiyle birbirine bağlı olarak uzayın dokusu boyunca uzanır. Samanyolu bizim ev galaksimizdir. Güneşimizi ve sayısız diğerlerini içeren, genişleyen bir yıldız spiralidir. Galaksimizin ötesinde, galaksi kümelerinin filamentler ve boşluklar oluşturduğu, birbirine bağlı yapılardan oluşan kozmik bir ağ uzanmaktadır. Evren durağan değildir. İlk kez yirminci yüzyılın başlarında keşfedilen bir gerçek olarak genişlemektedir. Karanlık enerji adı verilen gizemli bir güç tarafından yönlendirilen bu genişleme, kozmosun kökenleri ve kaderi hakkında derin sorular ortaya çıkarmaktadır. Keşfettikçe gerçekten ne kadar az şey bildiğimizi daha iyi anlıyoruz. Gözlemlenebilir evrenin ötesinde ne var? Başka boyutlar, paralel gerçeklikler ya da varlığı şekillendiren bilinmeyen güçler var mı? Her keşif yeni gizemlere kapı açıyor ve bize mevcut anlayışımızın ötesinde yatan sonsuz olasılıkları hatırlatıyor. Sonuç, dünyanın katmanlarında ve uzayda seyahat etmek inanılmaz bir maceradır. Yaşamın gerçekleştiği yoğun troposferden uzayın başladığı sessiz egzosfere kadar her katman dünyadaki yaşamın korunması ve desteklenmesinde hayati bir rol oynamaktadır.
Bu katmanların ötesinde ayı, gezegenleri ve yıldızları keşfettikçe gezegenimizin ne kadar eşsiz ve değerli olduğunu anlıyoruz. Uzayın enginliğinden dünyaya bakmak bize evrende ne kadar küçük olduğumuzu ancak evimizin ne kadar eşsiz olduğunu hatırlatıyor. Bu yolculuk sadece atmosferi veya uzayı anlamakla ilgili değil. Fantastik dünyamızı takdir etmek ve onun ötesindeki sonsuz harikaları merak etmekle ilgili. Bu güzel, gizemli evreni keşfetmekten ve öğrenmekten asla vazgeçmeyelim.